Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar ben haritayla birlikte oynamıştık. Ben ondan sonra sıkılmıştım. Sonra tekrar oynadım. Wither yaptım. Size de söyleyeceğim. Şimdi tıp yapıp Wither'ımı Killer You yapıyorum. Vurulmuyor buna. Arkadaşlar bu video... Aa, vurdum. Öl. Arkadaşlar internet kesildi. Wither ölsene artık ya. Madem öyle ölmeyeceksin böyle öl o zaman. Bana bak sen. Tam dibinden böyle bir çakarım. Arkadaşlar bu ölmüyor. Abicim yeter artık, öldü işte. Son canı. Öldü.
Arkadaşlar baksanıza, çok derin bir çukur açtı ve öldü. İnanmıyorum. Bak iskelet de gelmiş. Nedir o iskeleti? Burada öyle boş boş mu durdun lan sen? Bir de kömür çıktı. Arkadaşlar birlikte ne yapmayı düşünüyorum söyleyeyim mi? Arkadaşlar şimdi birlikte gidip Nether'dan bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar portal yapalım ilk önce. <clears throat> Arkadaşlar oksijen lazım bize.
Yani evet, büyüsünü sordum. O da dedi ki başlatacağım dedi. Daha erken başlayabilirim. Zaten haftaya başlar dedi.
Oksijen aldık. 27 elmasın yerine koyarız. Ne olacak?
Başlatacağım dedi.
Yani ne de olsa Nether'a gidiyorsun, Nether.
Yani ne zaman bilmiyorum.
Değil mi?
Kesin. Yani saatler birileri zaten çok belli olmadığı için hani 8.30-9'da ekran ailelere falan oluyor. 8.30'da artık 8.30'u geçiyor. Zaten 1,5 saat var başka
Çakmak alalım.
Sizlerin de sorduğum gibi. Onu vermiş olayım. Tabii ki de yani sıkıntı değil ama bugün o kadar çok kişi teneffüs bilmiyorum büyük işte bunun şeyi müsait dedi. Yani 8-9 arası. Ne zaman isterseniz getirebilirsiniz. Kulüp başlayana kadar da 12'de ya da işte zaten yarın normalde 1'de çıkıyoruz. Ondan sonraki günlerde 1.30 yaparsınız yeter. Kulüp başlayınca da kulüp dersiniz 1.30'da teneffüs ödevini arkadaşlar
Arkadaşlar sesini kısıyorum. Keçi portala girdi.
Tamam.
Oo, Nether'da keçi.
Yemeği 11'de
Arkadaşlar Nether'da keçi.
sen de kahvaltınızı da kaynatsın. Saat 11.30-12'de de yarın
Vallahi arkadaşlar Nether'da kedi. Ay.
Hani yemeği kaçırır mı bilmiyorum. O yönden tereddüt ettim. Yarın bir O zaman 12.30 gibi de alabilirsiniz. Hani 12'de yemeğe çıkarsa büyük yaşlar ikinci grupla hani alalım dedik, bugün çıkışta konuştuk. Eğer 12'de yemeğinizi verirlerse 12.30'da rahatlıkla alabilirsiniz.
Altın. Arkadaşlar altın.
Yetişirseniz 1'e.
Altın külçesi.
Ya biz bugün 11.30'da yedik. Ama
Şunlara altın külçesi vereceğim arkadaşlar.
ya da hani yarın bir yaparız. Ama bir görüşeyim zaten bir hocam mutlaka yetişir. O zaman şöyle yapalım. Kulüp başlayana kadar 12'de alacaksanız 12'de başlarsan sabah 8'de gerçekten çıkacaktır. Ben Hatice hocama bilgiyi veririm. Elif Mina'yı ben o gün başka bir arkadaşlarım masasına oturtur, daha erken başlatırım yemeğini. Yani ben bir sorayım yani hani yani bu benim düşüncem, tamam hocam uygun derse öyle yapalım. Çünkü inanın okulun başı o kadar karışık ki bugün anlatamam size yaşadığımız kabusu görmeniz lazımdı. Yani veli haklı ama biz işin içinden nasıl çıkacağımızı şaştık. İnanın sadece kendi sınıfımız değil, bütün çocuklarla ilgilenmek zorunda kalıyoruz. Ayakkabılıklarını tanımıyorlar. Şimdi hatta etiket ayarlıyorum. Elif Mina'nın dosyasındaki resmini tanımıyorum. Bir şu alıp tarif etsem ya da resmini çeksem Elif Mina bu diye. Ben görmedim. Yani omuzlarına değiyor. Böyle yakasında da pembeli, mavili bir şey var. Tamam. Yani fotoğrafını almışım ama dosyadaki ismini görmedim. Şimdi de Elif Mina olması lazım. Yine de bir teyit edeyim ben okul idaremizle de hatta görüşecektim. Hatice Hocam eğer sabah sınıfına şey yapıştıracağız. Resimli hallerini yapıştıracağım. Bugün de Elif Mina'yı öğrenci var. Bunu da öğreneceğim şimdi. Öyle yapalım.
Nedir bu?
Yani dedim ki yani bütün çocuklar olabilir. Artık Öğretmen velimiz, çalışan ailemiz çok fazla. O yüzden yarın 8.30 gibi alıp geçelim. 12'de de alırsınız. Okul idaremle de ben görüşeyim. Hatta bana gün içerisinde yarın mesaj atarsanız, okul idaremiz de çok yoğun, aynı anda hemen görüşemiyoruz. Çünkü başka arkadaşlar sorumluluğunu almak istemez, ben götürür yediririm. O sırada neden hocam böyle yaptınız derse, hani en azından önceden bir bilgilendirme yapayım ki şey olmasın. Aynı Hatırlatma amaçlı hocam hani sordunuz mu diye söyleyeyim. Ben en azından yarın kendime giderken gelirim. Sayfaları unutmam ama hatırlama amaçlı ben de böyle şey olmuş olayım. Çok yorgunum. Yani çantasında mutlaka yedek elbisesi olsun. Evde
Ha arkadaşlar konuşmayı unuttum. Konuşmuyorum, özür dilerim. Boş boş oynuyormuş gibi geldi bir anda.
o zaman da çayları
Ender gözü çıkar mı? Çıktı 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 çıktı.
Yazdım zaten ben can çocuklarını yazdım diye sınıfa bıraktım. Siz resimleri yaparsanız sevinirim. Yedek kıyafeti çantasının içine götürüp getirecekler. Haftaya bunların hepsinin yerlerini ayarlayacağız. Okulda kalacak. Sınıfta yer falan yine gibi yerlerini.
Basılı. Arkadaşlar basılı tutunca oluyormuş. Bilmiyordum.
Yani ben yumuşak tabanlı olmasın diyorum. Onlar da çünkü okulda gördüğümüzde üşümüyor, üşüyor, çocuklar rahat etmiyor. Hangisi varsa farklı da giyebilir. Burada söyleyeyim ben de bazen
Aha, aklıma bir fikir geldi.
yoksa da farklı farklı giyebilir. Tabii tabii. Yani şimdi ayakkabı konusunda kendine ait bir dolabı var. Ben yarın yine ilgilenirim. Resimli olmuş olacak. Orada yazacak zaten Elif Mina diye. Şu an resimler yaptık ama bugün ayarlayacağım. İnşallah umarım resimli olacak ayakkabılıkları. Oradan tanıyacak Yusuf'u.
Arkadaşlar buradan oraya atlamaya çalışacağım. <gasps> Buradan oraya kadar atladım.
Ya da değişik götürebilirsiniz.
Buradan da şöyle.
<laughs> Yani bugün biz birbirimiz biliyorum hani yayında yapmadık.
Şöyle atsam. Olmadı.
İnşallah denk geliriz.
Çok arkasından gittim.
Fatih'in şeydeyse bir merhabalaşabiliriz ama hani veliler almıyorlar, kapıya da almıyorlar. O kadar yığılma var ki inanın. Yani insan ilgileniyor.
Selamünaleyküm. Ya olmuyor.
Alırken çok çok yapacağım zaten. Toplantıda rahat rahat gözüküyor.
Buradan geçilir arkadaşlar da.
Problem var mı gitmek için? Bu problemi yaşadın mı daha önceden? Yo yo, siz hiç sıkıntı etmeyin. Alışır yani hani mor almıyor çocuklar. Hani ben o yüzden o etkilenip almıyorum.
Ben zaten bir şey olursa, hani ağlama gibi eğer böyle uzun süreli bir şey olursa zaten mutlaka ben sizin desteğinizi onu getireyim. Ama bir sıkıntı olursa ben sizi ararım. Hiç rahatsız gibi olmayın. Anlatırım. Sıkıntı etmeyin. Ben mutlaka haber veririm. Tamam. Getirin daha iyi. Aynı anda hiç değilse alışıp ilerleme yapsın arkadaşlarıyla.
Arkadaşlar sıyırdı. Ama işimiz buradan zor ama. Buradan arkadaşlar olmadı. Buradan. Arkadaşlar buradan atsam olacak bak. Olmayacak. Arkadaşlar bu ne? Çıkamıyorsunuz diyelim ki arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Dur. Arkadaşlar burada kaldınız diyelim ki. Atacaksınız, alacaksınız. Tamam. Şarjım bitiyor arkadaşlar. Şarj aletim de kalmamış. Yani şarj aletim şarj etmiş. Anlayın. Annemin işi olduğu için. Aşağı gitsek ne olur acaba? Aşağı gidiyorum. What is gone? Devam edelim. Ta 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 ta. Tamam. Aa! Abi burası ne? Arkadaşlar burası neresi? Kusura bakmayın da ben Ender'da kayboldum. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar yürü yürü yürü, koş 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 koş. Koş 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 koş. Nereden gideceğim? Heh, buradan. Buradan mı? Hı? Kayboldum. Ender'da kayboldum.
Arkadaşlar ölürsem eşyalarım gidiyor. Bu eşyalar gidiyor. O yüzden ne yapacağız? Ne yapacağız? Yozlar, keyifler. Bakalım olacak mı arkadaşlar bilmiyorum. Arkadaşlar obsidian mantıklı mı? Değil mi? Yazmayı unutmayın. Böyle küçük bir portal yapsam olacak mı? Arkadaşlar bak arkadaşlar 3 katlı. Tamam portallar. Dur arkadaşlar dur. Dur dur. Böyle dur buraya değil. Buraya. Böyle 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 böyle. Burada al. Böyle. Burayı kır kır. Böyle. Portal olmuyor. Peki ya şöyle oluyor mu? Üçlü. Çünkü en fazla böyle. Olmuyor mu? Bittim ben. O zaman mecburi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Burayı kır. Buraları iyice kır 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 kır. Oksijeni al. Koy. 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 Birileri falan yapıyor da arkadaşlar anlamadım. Boş verin o yüzden. Dur abi. Aga dur aga aga aga. Aga be. Portalı. Hadi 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 ya. Ol. Neden olmasın ki? Amin. Hı? Madene düştük. Ne yaptım ben? Arkadaşlar madene çıktım. Neyse arkadaşlar. Alırız. Bir dakika. Ben burada yapmayı deneyeceğim.
Ben neden yanamıyorum diyorum arkadaşlar. Ben hayatta kalma yapmamışım. Neyse gidelim, şarj aletini aldım. Şarj bitecekti, az kaldı. Tamam. Eşyalar gitse de alırız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Mantıksız biliyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Köyden kurtul. Köye gitmem lazım. Ölmüyorum ki ben. Gidene kadar zombi. Arkadaşlar böyle bekliyoruz. Hayatta kalmada olduğum için Creeper yumurtası da alamıyorum. Videonun yarısı böyle geçti ha. Çakmakla yak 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 yak. Öl artık. Huh. Evimdeyim. Aa, kapat. Arkadaşlar evde dolu. Ama kılıçlarım gitti. Neyse arkadaşlar. Evimizde olduğumuz çok iyi oldu. Güzel maceraydı. Ama daha işimiz bitmedi.
Çok uzun sürdü ama. <laughs> Arkadaşlar sizle şimdi biz ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Arkadaşlar sizlerle beraber şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Şeyi yaptıktan sonra kardan adam yapacağız. Kardan adam. Kar. Arkadaşlar karımızı ve oyulmuş bal kabağımızı alıyoruz. Hop bir, hop iki diyoruz. Hop şöyle koyuyoruz. Hop böyle koyuyoruz. Hop böyle koyuyoruz. Nasıl öldü? Ohohoho. Arkadaşlar şöyle yetiyormuş ya. Hop hop hop. Neden ölüyor bu kardan adam? Şuraya yapsam da mı ölecek şimdi? Yağmurdan dolayı. Dur arkadaşlar şimşek çaksın bence. Hava durumu. Hava durumu. Hava durumu. Multi değil, gök gürültülü. Yağmur ve gök gürültüsü olarak değiştiriliyor. Arkadaşlar kardan adamımızı yaptık. Bir sürü şey keşfettik. Ve videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Özellikle abone olun. 7 abonem var. Onları da neyse söylemeyeyim. Gizli kalsın. Alem abone oldu. Bir kişi kendiliğinden abone oldu. Siz de o kişi gibi iyi bir insan olun ve abone olup like atın. Görüşürüz.